Agalar selamun aleyküm. Stumble Guys oynayacağız gene. Ama küfür edersem video biter. Ama ondan önce, video başlamadan önce şu Lucky Spin'i açmam lazım. Gerçi gene baş veriyor da neyse. Ne vereceksin kardeş? Oha, bir token verdi. Vay anasını. Var ya. Bu arada arkadaşlar. Bir dakika şunu yiyeyim. Bu arada arkadaşlar Lucky Spin ne Lucky ananı. Bu arada arkadaşlar ananı böyle işte başı falan tarzı küfürler, küfür ya işte, küfür sayılmıyor, anladınız mı? Böyle işte senin ben ananı dıt yapayım, o tarz şeyler. Neyse hadi videomuza geçelim. Hayrola hayrola başladı. Evet. Burada şimdi kölelerim benim için açacaklar yolu. Ben de geçeceğim. Lan. Geliyorum geliyorum. Yavaş köle kardeşler. Böyle. Hay le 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 hay le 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 le. Birinciyim. Niye bu kadar sevindim lan ben? Klasik birincilik işte. Şimdi hadi bakayım kardeş. Çıkın, çıkın buradan kardeş. En iyisi benim buranın. Hayır. Yapma abi. Dakika bir daha. <laughs> Neyse tamam kardeş. Bak şöyle tıks. Ne oluyor lan? Alarmı kapat. Heh. Yemeği baby. Kardeşçikler gene abiniz. Ana. Geç geç. Heh tamam kardeş.
Evet. Hadi bakayım. Haydi kardeş, haydi kardeş, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi kardeş, haydi kardeş, haydi. Ulan tavuk, sen mi beni geçeceksin lan? Hayırdır kardeş? Posatınızı mı unuttunuz yoksa? Posat benimdir lan. Kardeş. Sen bir elen. Sen de bir elen. Kardeş sen de elen. Yes be.
Enes Batur. Çılgın çocuk Enes Batur. YouTube budur.
Ne verdi? Finish buraya verdi kardeş. Kardeş birinciyiz gene. Evet. Birinciyiz. Bütün orospu çocuklarını yendim. Evet kardeşçikler. Evet kardeşçikler, bugün win aldık. Map'in içinden geçtik yani küfür etmeden. Hayatımda çektiğim en kolay videoydu herhalde. YouTube kanalım ve TikTok hesabıma abone olup like atıp kalp atıp takip edip bir şeyler yapın, etkileşin bana. <laughs> Neyse işte videoyu beğenin falan, bir şeyler yapın. Bu kadar. Yakında uzun videolar açacağım, 10 dakikalık böyle. Böyle böyle böyle. Onları da istenilen beğeni falan gelirse çok has böyle ilerleyeceğiz. Çok taşaklı ilerleyeceğiz. Neyse görüşürüz.